Hasret demiş, benim için kır abi demiş.
Kim?
Hasret.
Kim?
Hasret.
Hasret. Bizim hasret mi kim? O değil mi? Hasret sen şimdi kırayım bir tane. Kırayım mı? Tamam. Güzel bir hediye atsın olmaz mı atsın? Tamam. Aslında kırmam da madem gönlün olsun tamam mı Hasret? Tamam. Bir tane kırayım seni tamam. Tamam. Hasret sana gerekeni yapacağım. Hasret hani şu bildim bir hediye var Hasret. Böyle hani böyle gök kuşağı gibi böyle pırıltılı böyle hani böyle rengarenk bir hani bir şey oluyor. Gök kuşağına benzeyen bir hediye var ya şu dağılıyor böyle yıldız gibi böyle. Bildin mi o hediyeyi? Bildin mi? Ondan artabilir mi? He? Tamam. Ben de buradan sana kıracağım tamam mı? Hasret senin için kırayım tamam mı? Çay döküyorum. Çay. Çay.
Yok şeker bile karıştırmamış.
Yayın yine fırladı. Yine fırladı işte. Yine az sonra beş bin, altı bin, yedi bin olacağız. Bir defa yedi bini gördük arkadaşlar az önce değil mi? Yine o rakamları az sonra yine göreceğiz. Anladınız mı arkadaşlar? on beş dakika önce kaç kişi vardı? yedi bin kişi vardı. Bu iki bin kişi de iyi rakam ha. Az değil ya. Sanatçılar bile en fazla bin kişiyle yayın yapıyor. Bin kişiyle ama benim yayın kaç kişi? İki bin kişi en az o da. O da en az. Bak sanatçılar bile beş yüz kişi. En fazla bin kişiyle yayın yapıyor. Ben Ünal Baba'yım. Ben aslanım. Benim de adım var, ismim var, cismim var benim. Ben nam yapmışım bir defa. Nam. Bak yayın iki bin lira aşağı düşüyor mu düşmüyor. Ha. Çünkü benim adım var.
Ah. Çay içiyorum. Sigara vereceğim bana sigara. Hala yayındayız. Baksana şöyle çevirsene şöyle. Şöyle bir çevir. Çevirsene bir. Az önce yedi bin kişi vardı. Şöyle bir çevirsene bir. Çevir şöyle bir. Şöyle çevir bir. Çevir böyle. İyi. İyi. Güzel. Çay içiyorum, sigara versin. Yani bin beş yüzden aşağı düşmüyor abi. bin beş yüz, iki bin, az önce sekiz bin kişiydi.